Beraber koli açacağız. Ama sadece pembe ve bunu kendim hazırladım. Ve odamdaki tüm pembeleri koysaydım herhalde. Yani bu kolye sığmazdı, o yüzden çok az. Şöyle pembe bir, bunu yana alalım. Başlayalım. Pembe bir gece lambası. Pembe bir. Burada kırtasiye ve şey, makyaj malzemeleri falan var. Çok sevimli şeyler. Gerçekten odamızda çok fazla pembe şey var ve hepsini koymak çok zor olurdu. Bakalım, bakalım. Böyle kutu videoları eğlenceli oluyor mu? Na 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 na. Bir de bana yorumlarda renk yazın. Ona o renge göre de video yapalım. Ya da isim yazın. Ben e, sizin isminize göre böyle yapalım. Böyle kalem su falan. Ve silgi, pembe bir silgi. Şöyle. Normalde bu ikisi birleşik arkadaşlar ama koptu maalesef. Dediğim gibi çok fazla odamda pembe var. Ben yani sadece bunlar elimin altında olanlar. Şöyle bakın, labirenti de var arkasında. Baksanız burası taşıyor artık, sığmıyor. Şöyle toka. Pembe havuç. Böyle kitap. Şöyle pembe şey. Ay bu düştü. Şöyle yıldızlı bir toka. Pembe tükenmez kalem ve pembe bir tavşan. Böyle videolar daha fazla gelsin. Ben buradan en çok şeyi çok seviyorum. Şu pembe tavşanı. Bu kalemi falan. Mesela bence çok güzel ürünleri. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Böyle videolar gelmeye devam etsin mi? Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.